Erkek üreme sistemiyle devam ediyorum arkadaşlar. Erkek üreme sisteminin genel kısımlarına baktığımda testisler, epididymis kanalı, vas deferens kanalı, yardımcı bezler ve eşey organdan bahsetmiş olalım. Testisler hormon üreten ve aynı zamanda sperm hücresi üreten yapı. Yani bu kadınlardaki yumurtalığa denk geliyor aslında. Yumurtalık, yumurta ve dişilik hormonları üretirken testislerde ne yapacak? Hem sperm hücresini üretecek hem de arkadaşlar testosteron dediğim erkeklik hormonunu üretecekler. Normalde kadınlarda anne karnında başlıyordu gençler bu üreme hücresi üretimi, ama erkeklerde ergenlik dönemiyle ne yapacak? Sperm oluşması başlayacak. Testisler normalde doğumdan önce veya doğumdan hemen sonra testis torbasına inecekler. Normalde karın boşluğunda bulunuyorlar. Neden iniyor derseniz arkadaşlar spermlerin yaşaması için. Çünkü spermler vücut sıcaklığında yaşayamıyorlar. Bu yüzden skrotum dediğim testis torbasında spermlerin yaşaması için gereken bir yapı olduğunu da söyleyelim. Sağ ve sol olmak üzere iki tane testisler bulunuyor. Testislerin içinde seminifer tüpçükler bulunuyor. Bu seminifer tüpçükler özellikle arkadaşlar sperm ana hücrelerinden spermin üretildiği yer. Burada ekstra ne göreceğim? Sertoli hücresi ve Leydig hücrelerini görüyorum. Sertoli hücresi spermlerin beslenmesinde ve korunmasında görev alırken Leydig hücresi testosteron dediğim hormonun üretilmesini sağlayacak. Evet, genel testisler yapısına baktığımızda bunları bilmemiz yeterli olacak. Epididymis kanalı testislerin hemen üzerinde yer alıyor. Spermlerin olgunlaştığı, hareket yeteneğini ve dölleme yeteneğini kazandığı yapı. Spermler yaklaşık 20 gün burada tutuluyorlar gençler. Bundan sonra da zaten ne yapacaklar? Vas deferens kanalıyla yol almaya devam edecekler. Evet, vas deferens kanalına geldiğimde de epididimiste farklılaşan sperm hücrelerinin üretraya doğru gittiğini, buradan da dışarı atıldığını söyleyebiliriz. Sperm hücresi demişken arkadaşlar sperm hücresinin genel bir yapısına da bakalım. Sperme baktığımızda bir baş kısmı, bir boyun kısmı ve bir de kuyruk kısmını görüyorum. Kuyruk kısmında kamçıyı göreceğiz. Hareketi sağlayan yapıdır. Burada mitokondri organelini görüyorsunuz. Çünkü kamçı hareketi için arkadaşlar enerji lazım. Burada mitokondri enerji üretmekte görev alacak. Burada bizim bilmemiz gereken nokta şurası. Akromozom yapısı. Spermin baş kısmında bulunuyor. Yumurtaya giriş esnasında Yumurta zarının arkadaşlar parçalanmasında, spermin oraya girmesinde akrozom dediğimiz yapıda bulunan enzimler görev alacak. Bunu da söylemiş olalım. Evet, devam ediyorum yapılara. Yardımcı bezler demiştik. Spermlerin hareket etmesini, beslenmesini sağlayan bezlerimiz var arkadaşlar. Prostat bezim, Cowper bezim ve seminal keseciklerim. Seminal keseler burada seminal sıvının üretilmesini ve bu sıvı sayesinde hem spermin hareketini, hem beslenmeyi hem de dışarı üreme kanalındaki asitlik etkiden spermin korunmasını sağlayacak. Burada prostat bezi de biliyorsunuz arkadaşlar, boşaltım sisteminde bahsetmiştim. Erkeklerde idrar ve sperm aynı açıklıktan vücut dışına atılıyordu. İşte prostat bezi bu noktada devreye giriyor. Burada arkadaşlar idrarın ve spermin aynı anda dışarı atılmasını önleyecek. Evet, genel yapımız bu şekildeydi erkek üreme sisteminde. Bundan sonraki aşamada döllenme ve sonrası olayları göreceğim. Büyüme ve gelişme konusuna gelmeden önce. Burada zona pellucida yapısından az önce de bahsetmiştim. Yumurtada bulunan bir zar arkadaşlar bu. Özellikle neye yarıyor? Türe özgü döllenmeyi sağlayacak. Aynı zamanda da spermin yumurtaya doğru yönelmesini sağlayacak. Burada reseptörlerim var. İşte insan spermi, insan yumurtasını döller. Yani türe özgü döllenmeden bahsediyorum. Zaten spermin akrozom kısmındaki enzimlerde ne yapıyordu? Zona pellucida zarını eritiyordu. Ve böylece ne yapacak? Sperm yumurtaya girecek. Aynı zamanda arkadaşlar şu noktada önemli. Sperm yumurtaya girdiği andan itibaren biliyorsunuz milyonlarca sperm geliyor yumurtaya ulaşmak için. Hemen oradaki zona pellucida normalde jelimsi bir yapıdır. Ama sperm yumurtaya girdiği anda sertleşiyor ki diğer spermler ne yapmasın? Yumurtaya gelip döllenme yapmasın diye. Sperm ve yumurtanın çekirdeğinin kaynaşmasına da ben zaten ne diyeceğim? Döllenme olayı diyeceğim. Burada arkadaşlar yumurtanın genel bir yapısına da bakalım. İşte zona pellucida dediğim yapı burası. Yani yumurtanın dışındaki yapı. Yumurta zarını görüyorum. Sitoplazm ve çekirdek kısmını görüyorum. Sperm geldiğinde buradaki zona pellucida yapısını delecek. Spermin baş kısmı içeri girecek. Baş kısmında zaten çekirdek vardı. İşte 23 kromozom kalıtsal bilgilerin taşındığı yer. Kromozomlar ne yapıyor? Çekirdekte bulunuyor. Yumurtanın çekirdeğiyle spermin çekirdeği birleşecek. Biz bu olaya döllenme diyeceğiz. Döllenmiş yumurtaya da zigot ismini veriyoruz arkadaşlar.